Taklım biricik kızım, Nihal'im, oğlum, yolunuz hep aydınlık olsun.
Nihal benim için çok değerli. Öğrencim, arkadaşım. Gözümün önünde büyüyen bir çiçek. Rengarenk, narin, hassas. İlk defa elini tutup onu piyanonun karşısına götürdüğümde piyano kocaman bir devdi onun için. Ürktü. Daha sıkı sarıldı elime. Şimdi önünde kocaman bir hayat var. Artık kendine daha güvenli ve ne istediğini biliyor. Elini bırakalı uzun zaman oldu.
Ay sıkıldım.
Lütfen.
Ben sana güveniyorum Nihal. Her şey istediğin gibi olsun. Seni çok seviyorum.
Bak bak Behlül'e bir laf bile yok. Nasıl iki yüzlü bir konuşma.
Behlül mü geldi?
Hayır, Çetin Özler gidiyor. Ben anneme bakayım.
Üzülme.
Nihal?
Matmazel'le konuştuklarınızı niye söylemedin bana?
Matmazel'le konuştuklarımızı mı?
Bugün seni yalnız yakalayabilmek için yanına gelmiş. Niye saklıyorsun bize engel olmak istediğini?
Canım, canını sıkmak istemedim. Ne oldu? Bir şey mi söyledi sana?
Ne saklıyorsun Behlül? Benim bilmediğim neyi biliyor Matmazel de bize engel olmak istiyor?
Hayatım, lütfen saçmalama.
Bana cevap ver. Bir şeyler oluyor, bir şeyler saklanıyor, hissediyorum.
Hiçbir şey saklamıyorum senden.
Bıktım ben bu tavırlardan. Herkes bir şeyler ima etmeye çalışıyor bana. Benim bilmediğim neyi biliyorlar? Bir şeyler dönüyor etrafımda, biliyorum. Niye herkes bu kadar karşı bu işe? Önce Bihter, hatta Firdevs Hanım, sonra Matmazel. Peyker de bugün abuk subuk laflar etti. Ya bilmediğim neler oluyor?
Hiçbir şey olduğu yok. Matmazel her, her zamanki haliyle gelip bir kez daha uyardı beni. Yani eğer eğer Nihal'i üzersen, eğer onu da hayatına daha önce girmiş kadınlar gibi terk edersen, e, eğer şu, eğer bu falan, ortada bir şey yok. Sadece konuştuk. Bunun nesini söyleyeyim sana he? Yani bu saçmalığın neresini anlatayım sana?
Peki Beşir meselesine? Onun banka kasasından bir şey almışsınız Matmazel'le birlikte. Bak sinirden ona sormayı unuttum. Neydi o? Niye söylemedin bana? Neler oluyor Behlül? Biri mi var hayatında? Herkes bunu mu söylemeye çalışıyor bana?
Ee, yeter be! Bana güvenmiyorsan bitsin bu iş. Evlenme benimle, olsun bitsin, yeter.
Baba?
Uçağı mı kaçırdın?
Hayatım, toplantı mı iptal oldu?
Hayır. Kendimi böyle bir yolculuğa çıkacak kadar enerjik hissetmedim.
İyi misin?
Evet. İyi ki de gitmemişim. Yeni kararı telefonda almak tatsız olacaktı.
Büyük bir krizin üstüne geldin, evet.
Babacığım sinirlerim çok bozuk. Herkes çok üstüme geliyor.
Sen herkesi dinlediğin için böyle oluyor.
Amca neler yaşadığımı bir bilsen. Yani şurada düğüne kaç gün kalmış Nihal türlü türlü saçmalıklarla suçluyor beni.
Suçlamadım, soru sordum.
Neler karıştırıyorsun bir soru mu? Hayatında biri mi var ne demek? Senin beni herkesten iyi tanıman lazım Nihal. Karşıma geçmiş neler söylüyorsun? Beni suçluyorsun resmen.
Matmazel yüzünden hep o kafamı karıştırdı.
Behlül haklı. Kafanda en ufak bir soru işareti varsa, Behlül'e karşı bir güven sorunun varsa, bu evlilik olmasın.
Ben Behlül'ü seviyorum.
Ben de seni seviyorum aşkım ama...
Ama bu iş bitsin diye biliyorsun. Yeter, bu çok fazla, kaldıramıyorum artık.
Nihal. Nihal.
Bırak.
Ama haksız mıyım? Bu kaçıncı?
Gerçekten çok oldu bu matmazel. Çocukları ne hale getirdi?
İyi ki döndün.
Senin uçağın akşamüstüydü. O saatten beri niye gitmiyorum diye aramadın?
İşe dalmışım.
Sana güle güle demek için aradım, telefonu kapalıydı.
İyi ki hatırlattın, hala da kapalı. Ayakta kaldınız.
Yerine başkasını mı gönderdin?
Hayır, bir mail atıp toplantıyı erteledim. Bu iş nasıl başladı?
Aslında biraz benim yüzümden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.